Tamam mısın?
Tamam.
Hadi gel Filiz, eline sağlık. Herkese afiyet olsun, buyursunlar.
Teşekkür ediyorum. Afiyet olsun.
İlk aşçımız Ergün'le başlayalım. Evet Ergün'cüm, sen deyiz.
Anadolu çorbası. Ee,
Soğan var içinde.
Ha, soğan da var, evet.
soğanlarını çok e, diri gördüm. Bir de e, kesilmiş mi bu çorba?
Yok, kesilmedi.
Kesilmiş gibi geldi bana.
Çorbam yok. Hayır.
Bu neyle bağladınız
Sana öyle mi geldi?
Kesilmedi.
bunu?
Yoğurt, un, yumurta.
Ha, bunu birleştirme aşamasında kesilmiş sanki biraz.
Kesilmedi.
Diğer arkadaşlarım katılır
Hayır, bunda bu
Ya
mı bilmiyorum ama
çorbada kesiklik yok.
aslında
lezzet olarak beğendim.
as
Lezzeti beğendin.
Evet.
Kıvamı?
Kıvamını da beğendim.
Ama kesilme var diyorsun biraz.
Kesilme var biraz. Evet.
Allah Allah, bakalım soralım diğer yarışmacılar ne diyecek?
Hayır.
Rahşan?
Bence kesilme yok. Ee, sıcaklığı da gayet güzel. Çünkü ben çorba içtiğim zaman gerçekten sıcak olmasını tercih ederim.
Hı hı.
Evet.
Sadece bana tuzu biraz az geldi.
Aynen, bana da doğru.
Normalde ben çok tuzlu yemem.
Doğru.
Çok tuzlu yemek de yapmam ama biraz tuzu eksik geldi.
Evet.
Onun dışında sıcaklığı, kıvamı, içindekiler gayet güzel ve kesilmemiş çorbanız.
Afiyet olsun.
Elinize sağlık.
Süper.
Afiyet olsun. Sağ olun.
O zaman bir diğer aşçımız Mustafa'ya geçiyoruz.
Evet.
Evet Mustafa.
Ee, ben çorbayı beğendim. Kesildiğini düşünmüyorum. Ergün Bey'e katılmıyorum bu konu hakkında.
Evet.
Ee, tadı tuzu da bana fazla gelmedi. Az da gelmedi. Gayet tam yerinde. Ben beğendim.
Dengeli buldun sen.
Evet, ellerinize sağlık.
Mustafa Bey, siz e, aşçıydınız değil mi?
Güzel.
Evet.
E, kaç yıldır aşçılık yapıyordunuz?
yedi yıldır.
Ha, bu yoğurdun e, kesilmesini göremiyor musunuz bunun içindeki? Şu
Ee, ben
Kesik yoğurt yok.
parçaları bakın. E, üstündeki yağı böyle attığınızda yoğurdun parçalarını direkt gözünüzle de görebilirsiniz. Yani.
peki siz kesilmiş
Onlar ne parçası?
Pirinç bence o.
Kesilmemiş bir çorba.
Şu küçük noktalardan bahsediyorum. Pirinç değil, Rahşan Hanım.
Hayır.
Yani e, ben kesilme görmüyorum. Belki yumurtanın beyazı çok az olabilir. Eğer beyazını koyduysanız bilmiyorum.
Beyazını ayırdım.
E, ama bu çorbada kesilme yok.
kesilme var diyorsanız nasıl güzel diyebiliyorsunuz? Bu da var.
Tadını beğendim. Kesilmesi tadını etkileyecek bir şey değil öyle.
Çok fazla bir etken bence.
Ee, Mustafa Bey,
Etkiler mi kesilmesi?
Tabii ki etkiler.
tadını fazla etkilemez.
Bence bence desteksiz yorum yapıyorsunuz.
Ben beğendim. Beğendim. Bence.
yani
Gayet lezzetli olmuş.
Desteksiz attı diyorsun.
Ya ben biraz şov olduğunu düşünüyorum açıkçası bunun.
Şov mu? Çok sessiz sedasız bir şov olsa gerek.
Kesinlikle.
Bize hiç öyle gelmedi ama.
Yani herkes burada beğenmişken e,
Ben gördüğümü yorumluyorum. Şov yapmıyorum. Şov yapmaya da gelmedim buraya. Yemek yapmaya geldim.
hı hı.
Oh ne güzel. Yemek yapın, güzel yemek yapın ne olur ya.
Anladım.
Evet.
Evet, bence güzel yemek yiyelim.
Güzel yemekle hasret kaldık. Evet bakalım Hanna ne diyor?
İnşallah.
aslında ben e, yorumlara bitmesini bekliyordum. Ergün Bey yani gerçekten kesilmedi. Evet, sadece e, belki o unlardan mı bir beyazlıklar var.
Evet, ne o beyazlıklar?
O kesilme
Kesilme.
Pirinç var.
kesilme farklı oluyor.
Pirinç.
Yani şef olduğunuza emin misiniz peki?
Pirinçleri görebiliyorum hanımefendi. Pirinçler görünüyor. Şefim. Şu an şeflik yapmıyorum.
Kaç yıl yapıyorsunuz?
Ben usta olarak çalışıyorum.
Ben ya ben sorayım size.
Bölüm ustası olarak çalışıyorum.
Hmm.
Şef değilim şu an.
Hmm. Tamam.
Ama on yıldır bu işin içindeyim.
Ben kendi yorumumu yapıyorum.
Anladım, kesilmedi. Ee, evet, beyaz.
Ama siz daha önce bu çorbadan yediğinizi düşünmüyorum sizin.
Siz öyle düşününüz. Ee, ben denedim ve ve gerçekten zaten e, izlediğinizde görürsünüz.
Anadolu çorbası.
Benim ilk kesilmemesi iyiydi ve kesilmedi. Fakat e, bana çok sıcak geldi.
Evet çok sıcaktı. Kaynardı.
Yani
Keyifli.
Çok ısıtmışım.
birazcık <laughs> birazcık dilim yandı aslında.
Demek.
Onun için tam tatları bir anlayamadım ve katılıyorum.
Ha.
Katılıyorum. E, tuz ihtiyacı var birazcık.
Var var.
Evet.
Az. Fakat ben şimdi enteresan bir şey söyleyeceğim. Ben de birazcık kesildiğini düşünüyorum çorbanın. Tadında evet bir sıkıntı yok. Öyle bariz bir kesilme yok.
Evet.
Yani hani öyle pütür pütür olur ya, öyle bir durum yok ama sanki hafif bir var gibime geliyor. Isıtırken mi oldu, yaparken mi oldu? İşte orasına emin değilim. Gürbüz'e dönüyoruz. Şahidimiz, <laughs> olay anında buradaki insan.
Zuhal Hanım yaparken kesildi.
<laughs>
Hiç çaktırmıyorsun. Bravo Filiz.
Ama ne yaptı?
Ne yaptı?
Süzdü ve blenderdan geçirdi.
Ha, ne oldu, ne oldu?
Evet. Teşekkür ederim Gürbüz Bey.
Ergün'e yok şov yapıyorsunuz, siz aşçı.
Çok teşekkür ediyorum.
Ergün, yürü Ergün. Ben buradan yürürüm ya senin yerinde olsam.
Teşekkür ederim Zuhal Hanım.
Koşarım hatta.
Çok teşekkür ederim.
Hadi.
Sağ olun.
Ama tadında kesik tadı yok.
Arkadaşlar,
Yok.
Ben onu almadım.
özellikle e, aşçı arkadaşımız.
Çünkü kurtarıldı. <laughs> Kurtarılan
Tebrik ediyorum
Aslında
bir çorba
yorumunuz.
o
oldu.
Bu da bir başarı.
zaman çok güzel
Güzel
Teşekkür
üstüne kapatmış.
Lezzetini beğendim.
kurtarılmış.
Güzel kurtarmışsın.
Güzel kurtarılmış.
Evet, evet.
Tebrik ediyorum.
Çaktırmıyor.
ederim.
Filiz hiç yorum yapmıyor. Hmm, dinliyor.
Hmm. Beğendi çoğunluk.
Evet.
İyi yani bu arada bak
Hoşuma gitti.
Lezzetinde problem yok zaten.
aynen.
Evet, evet, teşekkür ederim.
Çünkü kurtarmışsın.
Evet.
Evet.
Yani süzerek bir tık fakat
Evet, evet.
Ama kesiği beni rahatsız etti.
Evet.
Kaldı.
bravo Ergün, iyi yakaladın.
Teşekkür ederim Zuhal.
Ben Ergün'ün aşçılığından şüphe edenlere şaşarım.
Evet.
Aa teşekkür ederim.
Şu ikisini alsam Zuhal Hanım.
Ama nasıl al tabii canım.
Az önce aşçılığıma laf yapan Mustafa Bey'e buradan
Böyle vereyim sana. Buradan vereyim. Efendim duyamadım.
selamlar.
Kime selam?
Teşekkür ederiz.
Mustafa Bey, az önce aşçılığıma laf yapan Mustafa Bey'e selam.
Aşçılığınıza laf etmedim.
Yine kibar bir insansın.
Asla.
Aa, et, etmedin mi?
Bu, bu benim için bir saygısızlık olur.
Alabilir miyim?
Bravo Mustafa.
Aşçılığınıza asla laf etmedim. Ben kesik olduğunu düşünmediğimi söyledim.
Siz aşçı mıydınız diye bir soru yönelttiniz yanlış hatırlamıyorsam.
O ben değildim.
Siz yöneldiniz.
Hanan.
Siz yönelttiniz.
Evet.
Hayır hayır, Hana söyledi sanki.
Pardon, özür dilerim.
Hana mı?
Özür dilerim.
Şöyle oldu ateş, e, böyle bir ateş.
Ben Hanan'ın bu çorbayı yemediğine eminim zaten.
Ha.
E, evet, yemedim.
Evet, yemedim.
Yemedim ama onu benzer bir sürü, bir sürü, bir sürü ona benzer çorbalar içtim yani.
İkide iki. Bunu da tutturdu Ergün. Yemediğini de tutturdu. Hadi buyurun.
Görebiliyorum bazı şeyleri, insanların gözünden okuyabiliyorum.
Yani.
Evet.
Öyle diyorsanız
Gerçekten mi?
Evet.
öyledir.
Aa, hislerin kuvvetli midir peki?
Biraz.
Çorbada birkaç böyle problem var gibiydi. İşte sofrada yok kesildi kesilmedi muhabbeti oldu. Ben o tadı almadım, beğendim.
Çorba hiç beğenmedim. Kesildiğini toparladı. Toparladı yani, gizlemiş. Özellikle fark etti. Çok zekiydi Filiz Hanım. Tebrik ediyorum. Güzelce sakladı. Ee, ama benden kaçmadı aslında. Beyazlıklar gördüm.
Çorbası kesikti. Zaten bunda ilk söyleyen de ben oldum ve sonradan onaylandı zaten. Kesikti çorbası. Beğenmedim.
Kesildiğini kimse anlamadı, sadece bir kişi dışında.
Ee, aslında evet kesilmişti ama kurtarılmış bir çorba. Sonuçta çok da fazla göze batan bir şey olmadı. Çok şükür kurtardım. Tadını da çok beğendiler.
Peki Ergün, kimle yaşıyorsun?
Yalnız yaşıyorum.
Yalnız anne baba neredeler, aile?
Evet. Ee, ailem abimle birlikte İstanbul'da yaşıyorlar onlar da. Ayrıyız.
Ayrısınız.
Evet. E, annemi yeni kaybettim.
Kaç yıldır sen? Aa öyle mi?
Ee, Nisan ayında. Teşekkür ederim.
Hmm, çok üzüldüm.
Sağ olun.
Başın sağ olsun. Allah rahmet eylesin. Hmm, üzüldüm.
Babam da abimin yanında. Abimle beraber yaşıyorlar. Yengem falan.
Sen yalnız.
Uğruyorum yanlarına. Görüşüyoruz tabii.
Tabii ki mutlaka. İş yerin yakın diye mi hani evine oralardasın?
Evet iş, iş yerim evet.
Riva'yı tercih ediyorsun.
İş yerim karşılıyor kalacak yerimi şu an. Otel olarak evet.
Aa ne güzel, ne güzel, ne güzel. Peki alaylı olarak on sekizinde başlamış. Belki duymayanlar vardır.
Evet.
Seni ne yöneltti mutfağa? Çok mu seviyordun yemek yapmayı? E, ailede aşçı var mı? Nereden e, buraya yöneldin bu sektöre?
Ailemde aşçı yok. Ben köyde büyüdüm. Zuhal Hanım Sinop'ta.
Aa ne güzel.
on Sinop'ta evet.
Nereliydin? Ha, Sinop.
on beş on altı yaşıma kadar köyde büyüdüm ben. Ee, annem çok güzel yemekler yapardı köydeyken.
Ay canım.
Bütün köyde hayrandı annemin yemeklerine.
Allah rahmet eylesin.
Bir süre sonra yapamamaya başladı bazı şeylerden dolayı. O yapamayınca biz yapmaya, <laughs> bizim yapmamız gerekti.
Rahatsızlandı mı? Hmm, iş sana kaldı.
Yani ben, ablam, abim, artık kim şey olursa. Oradan böyle başladım. Mutfak e, merakım. Bizim tabii bahçede yetiştirip kendimiz hani te, yemeğini yapıyorduk direkt.
Ne güzel. En güzeli düşünsene.
Organik, harika.
Daha güzel bir şey olamaz ya.
Evet.
Evet.
Oradan topluyorsun sebzeyi mevzeyi ne varsa.
Oradan evet. Daha sonra güzel sanatlar okudum. E, resim bölümü, lise.
Gerçekten. Aa, aa bunu hiç beklemiyordum.
Evet.
Güzel sanatlar okudun.
Evet.
E ne oldu sonra?
E, liseden sonra devam edemedim. Çalışmam gerekti ve yemeğe de yatkın olduğum için mutfak sektörüne girdim.
Hmm, koşullar. İyi yapmışsın.
Geliştirmeye çalıştım kendimi farklı yerlerde çalışarak.
Bravo, helal olsun.
on yıldır falan çalışıyorum.
Genç yaşında bayağı da yol kat etmişsin yani.
Evet. Biraz evet.
Tabii daha yolun çok uzun inşallah.
Geliştirmeye çalışıyorum kendimi, evet.
Hayırlısıyla. Bravo vallahi, helal olsun.
Teşekkür ederim. Güzel bir haftaya da denk geldiğimi düşünüyorum. Böyle renkli yarışmacılar falan,
Evet, evet.
Güzel.
aşçı arkadaşımız. Benim sevindim gerçekten gördüğüme.
Sevindin mi? Rekabeti sever misin?
Evet.
Zoru sever misin?
Severim, severim. Tabii ki de severim. Rahşan Hanım'ın da mesela pastacı bir tipi var. Ben pastacı olduğunu düşünüyorum Rahşan Hanım'ın.
Pastacı tipi mi? <laughs> Pastacı tipi ne oluyor ya?